Şah Fırat operasyonunun itibarsızlaştırılması adına dünden bu yana verilen e, Twitter'dan gönderilen mesajlar, gazetelere atılan başlıklar. Bakın Hakan Şükür'ün mesajı. Diyor ki Süleyman Şah eğer zafer operasyonu olsaydı seçime yakın yaparlardı. Bu bile içine düşüren çaresizliği gösteriyor. Daha da dillendirmeye gerek var mı bilmiyorum. Nasıl bir kıskaca tutuldunuz ki toprak bırakmaya kadar geldi iş.
Şimdi IŞİD ve P K K ne isterse veren bir iktidar anlayışı var.
Buyurun.
Nasıl bir kıskaca tutuldunuz ki toprak bırakmaya kadar geldi iş demiş. Şimdi Hakan Şükür'ün şu attığı bu tweet şeye benziyor. Biliyorsun Hakan Fidan da göreve geldiğinde veya başka meseleler gündeme geldiği zaman El-Kaideci dediler.
Hı hı.
El-Kaideci tutmayınca bu sefer İrancı dediler.
İran ajanı.
Halbuki bir insanın aynı anda hem İrancı hem de El-Kaideci olması mümkün değil. O yalanın bir benzerini atmış.
İşte.
Evet.
Yani devamı bakın Zaman Gazetesi'nin Twitter hesabından Orhan Salih koyduğu başlık. Süleyman Şah Türbesi imha edildi. Yani bu haberin başlığı bu mu olmalı? Yoksa e, Türk ordusunun oradaki askerleri geri getirmesi mi olmalı?
O zaman demek ki o zaman Zaman Gazetesi'ne bu paralel medyaya şunu sormak lazım. bin dokuz yüz otuz dokuzda ve yetmiş beşte de mi imha edildi? Süleyman Demirel de yetmiş beşte Süleyman Demirel vardı. O da mı imha etti iki kere?
O zaman da demek ki imha edilmiş. E, Samanyolu'nun son dakikası. M H P'den Süleyman Şah operasyonuna çok sert tepki. E, Semih Yalçın Süleyman Şah Türbesi Saygı Karakolu'nun yerini değiştirilmesi operasyonunu eleştirdi. Bize göre bu bir vatan toprağının terk edilip boşaltılmasından başka bir şey değildir dedi. Sonra zaten e, Halaçoğlu'ndan ve e, Tuğrul Türkeş'ten de gelen açıklamalar var. Siz az önce de söylediniz M H P'nin bu tavrını anlamak ne kadar mümkün.
Evet. M H P'nin burada, bak C H P'nin zaten kronik böyle bir muhalefeti var. H D P'nin de çözüm süreci veya başka meselelerden dolayı hükümete muhalefetini bir yere kadar anlayabiliriz ama bu hükümet değil mi devletle ilgili bir mesele. M H P'nin burada hükümete yüzde yüz destek ya da bu operasyona destek vermesi lazım. Bence bir, bir gün iki gün düşündükleri zaman yapılan yanlışları anlayacaklardır diye düşünüyorum. Kaldı ki Sayın Devlet Bahçeli de bugün iktidarda olsa ve böyle bir mesele olsa emin olun bu hareketi yapardı. Başka bir şey yapmazdı.
E, tabii ki de e, C H P'nin e, C H P'li Gürsel Tekin'in haberini veriyor Hürriyet'in internet sitesi ama muhalefetten ilk tepki büyük harflerle verdiğiniz zaman siz de gazetecisiniz, biz de gazeteciyiz.
<laughs>
Orhan buraya büyük büyük harfleri yazalım diyor mesela yayından önce. Öyle değil mi? Büyük harflerle verdiğiniz zaman algıyı yönetmiş oluyorsunuz. Şah değil mat operasyonu.
Şah değil mat operasyon.
Ama altını çizelim bu cümle.
Şimdi o muhalefetin tepkisi mi, Hürriyet'in tepki, tepkisi mi belli.
Bu Gürsel, heh.
Hayır. Şimdi haber muhalefetin tepkisi diye veriliyor ama sanki bu Hürriyet'in tepkisi gibi verilmiş.
Bu Gürsel Tekin'in cümlesi.
Şah değil mat operasyonu kendi. Bu bence bunu biraz da Hürriyet'in tepkisi olarak da okumak lazım yani.
Şimdi asıl dikkat çekici yerlerden bir tanesi de bu. Can Dündar, yani Cumhuriyet Gazetesi'nin yeni genel yayın yönetmeni.
Evet.
E, türbe niye yıkıldı? IŞİD'in eline geçmesin diye. Niye T C'ye getirilmedi? Hukuki hakkımız zayi olmasın, yenilip çekildik imajı doğmasın diye.
Şimdi bu, tabii şimdi Can Dündar paralel yapıyla e, yaptığı ittifak neticesinde Cumhuriyet Gazetesi'nin başına geldi. Ve orada onunla aynı fikirde olmasak bile Utku Çakırözer, biz bu yapıyla çok ittifak kurduk, bu bize zarar veriyor dediği için görevden alındı. Yerine bu cemaatin parasıyla da belgesel yapan Can Dündar getirildi. Bu normal. Şimdi Türkiye'ye getirirse, aslında Türkiye'ye getirdiğin zaman sen aslında o vatan toprağını yerle, yani başka bir yerdeki toprağı aslında imha ediyorsun. Bu çok saçma bir şey. Yani işçinin eline geçmesin diye yık, yıkılmadı o. Türbe alındı.
Evet.
Geriye kalan müştemilat herhangi bir kutsal bir şey olduğu için yani imha ediliyor bir de o. Yani ayrıca onun üzerinden bir şey yapılmasın diye.
Yani o türbe binasının önüne, üzerine bir DAEŞ bayrağının asıldığını
Orada
Söyle
düşünseniz.
ya da oraya işte bir herhangi bir terör örgütü oradakilerden hangisi ise girip kullandığını
terörü almasın diye. Sonra bir de iki,
Tabii.
düşünelim.
Eşme'de iki yüz metre civarımızda bir yerde zaten. Sonra normal dönünce gene o eski yerine gidecek. Çünkü hukuki, uluslararası hukuki anlaşmalar var.
Okyanusun ötesindeki medyanın ağız birliği ederek böyle son dakika başlıklarını verdiğini görüyoruz. Gürsel Tekin'in e, bu e, açıklaması da bugün e, gazetesinden alınmış. E, Fuat Avni olduğu e, açıklandı hafta içinde Emre Uslu'nun.
Emre Uslu'nun, evet.
E, yani paralel e, devlet yapılanmasının tetikçisi ya da sözcüsü. Emre Uslu da diyor ki ülke bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana ilk kez toprak kaybediyor. Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Genelkurmay Başkanı'na kutlama mesajı gönderiyor e, demiş ve yapması gerekeni yapmış bir anlamda.
Vallahi bu veri, dağıtılan paralar, verile, kurulan ittifaklar, Fuat Avni'nin artık Emre Uslu, yani Fuat Avni'yi kullananlardan birinin Emre Uslu olduğu biliniyor. O durumu da tersine çevirmek için bu atılıyor ama bir itibarı yok bunun artık yani. Çok hükmü de yok. Ben kimsenin ciddiye aldığı kanaatinde değilim.
Aynı şey tekrar gelmiş. Yani burada Cumhuriyet Gazetesi'nin internet sitesi Süleyman Şah'ın terk edilişini, hatta orada bir harf hatası da yapmışlar.
İşte onu
Bu harf hatası bizden kaynaklanmıyor.
edişilişini.
Evet, o Cumhuriyet Gazetesi'nin internet sitesinden böyle izlediler.
Onu Can, Can Dündar'ın attığı tweetle bunu beraber okumak lazım. Çünkü yayın yönetmeni o.
Evet.